Sinyalimi ekranıma ekliyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, bu indikatör bana neyi gösteriyor? Bakın aslında şurada bir Fisher görüyor musunuz? Al verdi, sat verdi, al verdi, sat verdi. Temel olarak pek çok indikatör aslında birbirine benzer. Siz de bu benzerlikleri birkaç grafik üzerinde görüş, çalışıp analiz yaptıktan sonra göreceksiniz ve rahatlıkla fark edeceksiniz. M A C D'nin diğerlerinden farklı olarak şöyle çok güzel bir özelliği var. Şöyle biraz daha yakınlaştırırsam daha yakın ekrandan daha iyi analiz edebileceğiz. Hatta bunu şöyle yapalım. Mesela bir dakikalık grafik üzerinde göstereyim ya da beş dakikalık biraz daha sağlıklı olur. Burada da biraz karmaşa var. otuz yaptığım zaman daha iyi bir anlatım ekranı bana veriyor. M A C D öncelikle bana şurada bir al sinyali üretmiş. Bakın yukarı kesmiş, mavi kırmızıyı yukarı kesmiş ve bir e, al sinyali üretmiş. Tabi burası bir negatif trend. Benim için asıl al noktası kesinlikle burası değil. Diğer indikatörlerle destekleyeceğim. Zaten otuz dakikalık grafiğe göre bir işlem ben asla yapmıyorum. Çünkü ben profesyoneller gibi günlük ve haftalık yapacağım. Sizler için söylüyorum. Sadece şuradaki anlatım biraz daha güzel gözüktüğü için şu anda otuz dakikalık çalıştırdım. M A C D bana şurada diyor ki bakın ben negatiften, kırmızı hareketlerden yeşil hareketlere yani pozitife geçmeye başladım. Fiyatım nedir burada? elli yedi bin civarında. Bakın bir sonraki hareketim daha büyük. Ya buradan şu anlam çıkar. Bir sonraki hareketim daha büyük, daha büyük, daha büyük. Bir merdiven mantığıyla zirveye çıkacağım ve aşağı ineceğim. Aşağı inerken de aynı şekilde bir merdiven mantığıyla aşağı doğru geleceğim. Bir noktadan sonra geri yükseleceğim. Bir şekilde yeşereceğim. Yani yeşilleneceğim. Bakın şurada bir gün bile olsa bir al sinyali ürettiği kısım var. Tekrar kızardım. Bazen kırmızı yani düşüş daha güçlü bir şekilde devam edip yeni bir düşüş trendi başlatır. Yeni bir düşüş, yeni bir düşüş, yeni bir düşüş. Ama bir gün mutlaka tekrar pozitife gelir ve yeşil renge bürünür. Peki ben bu indikatörü nerede ve nasıl kullanacağım? Yani bu indikatörün göstergesine göre hemen ekranıma e, ne alayım? Bir tane Aron alayım şuradan. E, bir de Fisher alayım. Başka bir şey, bir de R S I'yi alalım arkadaşlar. Ben bu M A C D indikatörüne göre neye karar vereceğim? Yani nerede al, nerede sat yapacağım? Şimdi bakın Aron günlükte şurada al vermiş arkadaşlar. Fisher ondan çok daha önce vermiş. Şu True Sand'i hemen bir kapatalım. üç tane yeterli. Aron şurada al vermiş. Fisher daha önce al vermiş. Bakın M A C D ikisinin arasında bir yerde al vermiş. Aslında birinci alı Fisher vermiş. Tam şu noktada.
İkinci alı pozitif trende geçen M A C D, M A C D indikatörüm yani vermiş. Daha sonra Aron indikatörüm vermiş. Ben ne demiştim? Mutlaka hatırlıyorsunuzdur. Birden fazla indikatörün desteklediği ürünlerde yatırım yapmak çok daha mantıklıdır. Çünkü üç indikatör birden destekliyorsa burada elli yedi bin dolardan aldığınız ürünü elli dokuz bin dolara satabilirsiniz. Ancak tek bir indikatör destekliyorsa, ki muhakkak örnekleri vardır farklı grafiklerde, orada şurada aldığınız bir ürün belki daha düşük bir fiyata satılarak size zarar ettirebilir. O yüzden her zaman birden fazla grafiği birlikte incelemekte fayda var. Ortak yükselişlerde fayda var. Şu an anlattığım aşamada M A C D otuz dakikalık grafikte yeni bir yeşil al sinyali verdi arkadaşlar. Bir tık daha merdivenimiz yükseldi. Şöyle biraz burayı yükseltirsem daha iyi görebilirsiniz. Buradan şu anlamı çıkarabilirim. Önümüzdeki otuz dakikalık periyot içerisinde oluşacak yeni tavan nokta buradan daha yüksek olacaktır. Yani bu fiyat elli sekiz bin iki yüz elli bir elli altı civarlarından mutlaka ve mutlaka bir tık daha yukarıya gidecektir arkadaşlar. Ya da tam tersine aynı seviyede kalıp merdivenin bir basamağı gibi şurada gördüğünüz eşitliği sağlayıp aşağı doğru inmeye başlayacaktır. Ben buradaki merdiven basamaklarına göre al ya da sat pozisyonumu koruyacağım. Mesela bunu son bir örnek bir dakikalık yaparsam bakın merdivenin basamakları büyüdükçe fiyat da büyüyor. Ya da tam tersi şuraya gelip şurayı bir sıfırlayalım. Merdivenin basamakları aşağı doğru geldikçe şurada fiyat da aşağı geliyor. Eğer birbirini desteklemeyen indikatörler var ise, birbirine ters işlemler yapan indikatörler var ise o kripto para türünde ya da hisse senedinde o an bir problem vardır arkadaşlar. Orada yatırımcı olmak çok da gerekmez. Neden gerekmez? Ya zaten bu ürün şöyle baktığınız zaman, en ilk zamandan baktığınız zaman iki bin dolar seviyelerinden altmış bin dolar seviyelerine kadar gelmiş ve siz hiçbir şey kazanamamışsınız. Belki bu sektörle hiç tanışmamışsınız bile. Bu kadar bir süre boyunca belki milyarlarca, trilyonlarca liralık bir işlem hacmi oldu. Bir sürü insan bir sürü paralar kazandı ve siz hiçbir yerinde olmadınız. Bugüne kadar kazanmamışsınız. beş gün daha, on gün daha kazanmayın. Acelesi nedir? Özellikle sektöre giren ilk arkada-, ilk arkadaşlarda şöyle bir şey oluyor. Hemen bunu alıyor bir dakikalık. Aa yükseliyor, hemen almam lazım, hemen satmam lazım. Yeşil yandı, M A C D sinyal verdi, Aron al verdi ama bu Fisher sat. Ya arkadaşlar o zaman şuradan bir saniyeliği açalım.
Şu şekilde M A C D al verdi, al. E, kafa yiyelim ekranın başına. Bakın saniyelik işlemleri gösteriyor. Saniyelik, e, şimdi ben size bunu telaffuz ederken bir kez daha al verdi. Bakın aslında saniyelikte M A C D'nin ne kadar güzel çalıştığını görüyor musunuz? Yükseldikçe daha iyi. Merdiven aşağı doğru geliyor. Fiyat aşağı doğru geliyor. E, Aron aşağı doğru kesecek. Vazgeçiyor. Bakın merdiven dibe geldi. Kırmızıya düştü. Fiyat düşecek. Bir tık daha düştü. Tekrar yukarı eğilimli. Muhtemeldir ki fiyat biraz daha yükselecek. Burada Fisher şu anda al verdi. E, ama M A C D tekrar sat verdi. E, bakın şu anda Aron al verdi. Yani bunu bu şekilde düşünürsek arkadaşlar kafayı yeriz. Diyorum ya, en sağlıklısı profesyonel yatırımcılar gibi günlük olarak grafikte, şu anda bizim bir saniyelik olarak incelediğimiz grafikte arkadaşlar aslında günlükte hiçbir hareket yok. Esasen şu günlüğe baktığımız zaman o saniyelikler, dakikalıklar, saatlikler falan filanlar var ya, şurada gördüğünüz küçücük tek çizgi içindeki hareketlerin hepsi. Biz daha çok profesyonel yatırımlar, yatırımcılar gibi hareket etmek için kesinlikle günlük ve haftalık grafiklerde işlem yapıyoruz. M A C D'yi de yine harika bir destekçi olarak kullanıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.